Sevgili yay burçları, yükseleni yay olanlar ve yay burcu bir tanıdığı için niyetlenmek isteyenler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kendiniz için ya da yay burcu bir tanıdığınız için niyetlenebilirsiniz dediğim gibi. Ee, sizler için bir açılım yapacağız. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor? Aşk anlamında, para anlamında, kariyer anlamında hepsine bakacağız arkadaşlar. Bakalım kartlarımız bizlere neler gösterecek diyelim. Umarım da çok güzel şeylerle karşılaşırsınız. Niyetlendiyseniz, merak ettiğiniz soruları düşündüyseniz ben kartlarımı seçmeye başlıyorum. Bütün anlamlarını söyleyeceğim kartlarımızın ki siz kendinize en uygun olan kısmı alabilirsiniz diye. Büyük oranda zaten uyumlanacaksınızdır eğer niyetlendiyseniz. Şöyle seçiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk kartımızla başlamak istiyorum. Tabii ki her kartımız sizlere farklı farklı konularda mesajlar verecektir. İlk kartımıza baktığımızda aşk hayatımızla alakalı arkadaşlar güzel kazançlar, yeni yolculuklar yapacağımız bir dönemde olabiliriz. Karşı tarafa bir adım sergileyebiliriz. Onu gösteriyor kartımız. Maddi anlamda da yine aynı şekilde yeni adımlar, gelirimizi artırabilmek için, şu an zaten ilişkim var diyenler için ilişkinizi daha ileri seviyeye taşımak için yine adımlar atabileceğinizi gösteriyor. Aslında ne, neredeyse yani Joker kartımız gibi hayatınızda tam anlamıyla yeni bir yolculuk değil ama yeni farklı şeyler için güzel küçük adımlar atabileceğiniz ve bunun güzel zafer, zaferlerle sonuçlanabileceğini gösteriyor. Elimizden geldiği kadarıyla sakinliğimizi de korumaya çalışmalıyız diyor yalnız kartımız. Aceleci olmayalım arkadaşlar tavırlarımızda. Ee, doğru zamanda doğru adımlar atarak aşkta da, parada da, eğitimde de, kariyerde de kazanabiliriz. Gönlümüzde yatan birçok şeyin gerçek olabilmesi için adımlar atacağımız, hareketli olacağımız bir dönemdeyiz. Ee, kendinizi yormamanız ve olaylardan bıkmamanız adına en güzel şekilde, en sakin ve her şeyi olması gerektiği zamanda yaparak arkadaşlar ilerlersek güzel kazançlar elde edeceğiz. Aşkta da, parada da, kariyerde de, eğitimde de. Sonraki kartımıza bakalım. Burada da e, yine güzel kazançlar aslında elde ettiğimizi gösteriyor. Para anlamında sıkıntılarımız büyük oranda arkadaşlar çözülecek eğer sıkıntı içerisindeysek şu anda. Hane içerisine, ev içerisine illa çalışıyor olmanız gerekmiyor arkadaşlar. Geçim kaynağınız her neyse, nasıl hayatınızı maddi anlamda e, yönetiyorsanız bu konuyla alakalı güzel gelişmeler olacağı görünüyor. Aslında büyük zenginliklerin ve büyük kazançların habercisidir. Bunu yine aynı şekilde Kılınç Prensi kartımızda da e, bağlantılı şekilde yorumladığımızda bu çıktığınız yeni yollar demiştim ya, yeni adımlar, demek ki bir şeylere cesaret edeceksiniz. Demek ki e, çaba sarf edeceksiniz, emek sarf edeceksiniz ve sonuç olarak kazanacağız, sonuç olarak elde edeceğiz. Ve bu yine aynı şekilde sadece parayla alakalı değil, kariyer ve eğitimle alakalı da hırsla, işte emeklerimiz, e, emeklerimiz değil, istediklerimize ulaşmak için emek göstermemiz, çaba sarf etmemiz, Bunların yine aynı şekilde güzel sonuçlanacağını gösteriyor. Aşk konusunda da özellikle önümüzdeki günlerde atacağımız adımların büyük oranda bizim için yararlı olacağını da yine aynı şekilde söylüyor. Birisine yazmayı vesaire düşünüyorsak, birisinden hoşlanıyorsak, bildirmek istiyorsak ya da şu an ilişkide olduğumuz kişiyle bir şeyleri konuşmak ve ilişkimizi daha güzel, daha yüksek konumlara getirmek istiyorsak arkadaşlar ya da aramızdaki aranızdaki bağlantıları, e, bağları güçlendirmek adına bir adım atmak istiyorsak önümüzdeki günler sizin için uygun zaman olacaktır. Şimdi kupa beşlisi kartımıza bir bakalım arkadaşlar burada. Özellikle arkadaşlar geçmişte yaptığınız hatalardan dolayı sürekli kendinizi yargıladığınızı görüyorum. Ama sürekli geçmişe bakarak ya da kaybettiğimiz, kazanamadığımız şeylere bakarak kendimizi bu şekilde e, motivasyonumuzu düşürmemeliyiz. Çünkü hayat devam ediyor ve bazen fark ederiz ki mesela diyelim bir ilişki bizim için olumlu sonuçlanmadı. Bu senin önünde daha güzel bir ilişki olduğundan kaynaklı olabilir. Belki o kişi ruh eşin değildi. Belki birbirinize uyum sağlayamıyordunuz. Ya da kariyer anlamında ve eğitim anlamında ya da para anlamında. Yine aynı şekilde arkadaşlar eğer bir şey kaybettiysek bazen olmuyor. Bazen yani bazen değil çoğu zaman istediğimiz her şeyi elde edemiyoruz. Ama çoğu zaman diye baktığımızda da elde ediyoruz. Nedir bu? yüzde elli yüzde ellidir aslında. Çünkü bu hayat böyledir. Siz bazen geçmişe çok fazla takılıyorsunuz. İşte şurada şöyle para kaybetmiştim. Keşke kaybetmeseydim. Ama kaybedilmiş. Yapacak bir şey yok. Kendine yeni bir yön bulmalısın. Belki de para kazanmak için farklı bir yön bulabilirsin. Ya da tekrardan aynı yoldan gideceksen artık yani geçmişte yaptığın hataları tekrarlamadan ilerleyebilirsin. Ama bir şey olmuyorsa da sürekli onu üstelememek gerekiyor. Çünkü farklı kapılara yöneldiğimizde tahmin ettiğimizden ve kaybettiğimizden kat kat yüksek şeyler kazanabiliriz ve deriz ki ha iyi ki oradaki o para durumu olmamış, iyi ki oradaki parayı kazanamamışım ya da eğitim kariyerimle alakalı iyi ki oradaki işe alınmamışım, oradaki okula kabul edilmemişim. Çünkü önde daha güzel fırsatlar açıldı. Ya da arkadaşlar ne anlamında diyebiliriz? Aşk anlamında. Belki ilişkiniz bitti ve bundan kaynaklı kendinizi gerçekten çok kötü hissediyorsunuz ve hala ısrarla ilişkinizin tekrar toparlanamayacağını bile bile e, sürekli geçmişe bakıyorsunuz. Tekrar gelse keşke, tekrar gelse. Ya da bu hoşlandığınız kişi de olabilir. Olmuyorsa olmaz arkadaşlar. Demek ki o kişiyle birbirinize uygun değilmişsiniz ve artık önünüze bakmanız, e, önünüze, hayatınıza odaklanmanız gerekli. Geçmişteki yaşanılan şeylere kendinizi bağlı e, bırakarak o acıları aslında hala e, canlı tutarız ve bunlar bizim önümüzü de kapatır. Şu anda aslında farklı şeylere yönelerek hayatımıza yeni yollar açarak, yeni kapılara odaklanarak e, çok güzel yönde e, kendimizi etkileyebiliriz. Psikolojik olarak da bu bizim daha güzel bir konumda olmamıza yön e, açacaktır arkadaşlar. O yüzden artık bir pişmanlıklarımızı bırakalım. İlişki olmuyorsa, para olmuyorsa, eğitim, kariyer olmuyorsa olmuyordur.
Bu yoldan olmazsa başka bir yoldan olur. Bunu kabullenip artık bu şekilde devam etmelisiniz. Geçmişi de tamamen artık bırakmalısınız. Kazandıysak da geçmişte, geçmişte kaldı. Kaybettiysek de geçmişte kaldı. Yine kaybederiz, yine kazanırız, yine kaybeder, yine kazanırız. Hayat böyledir. Lütfen kendinizi toparlayın. Zaman zaman aklınıza geliyor çünkü bu tarz şeyler kartlardan gördüğüm kadarıyla. Şimdi Asa Kralı kartımıza baktığımızda burada söylediği şeye aslında biraz kısmetlerimize karşı kendimizi, nasıl söyleyeyim, yeteri kadar o kısmetleri korumuyoruz. Bazen duygularımızla kararlar veriyoruz arkadaşlar. Bazen heyecanla kararlar veriyoruz ve bu bizim elimizdeki e, şeyleri kaybetmemize sebep olabilir. Ve Kupa Beşlisi kartımızla birlikte çıktığında diyor ki sahip olduğun şeylere gerçekten sahip çıkmalısın. Çünkü sen onlara sahipsin diye ömür boyu onlar seninle birlikte olacak diye bir şey yok. Şu an sahip olduğun para, şu an e, sahip olduğun kariyer, eğitim konumu, sahip olduğun aşk, sahip olduğun huzur, bunları devam ettirmek istiyorsan, bunların daha da katlanarak ilerlemesini ve gelecekte sana güzel günler yaşatmasını istiyorsan öncelikle bugününe şükredeceksin. İyi ki bu huzur benimle, iyi ki bu para, bu aşk benimle, iyi ki kariyerimde bu noktadayım, iyi ki eğitimde bu noktadayım, iyi ki yeteneğim var, iyi ki yarınlar için çalışabilecek konumdayım. Biliyorum ki şu an e, birçoğunuz için ben de insanlardan bu şekilde öğüt dinlemeyi seven bir insan değilim. Ama ben öğüt vermiyorum. Eğer gerçekten kartlara olan güveniniz varsa arkadaşlar bilirsiniz ki biz kartların anlamlarını özellikle yorumluyoruz size. Tabii ki kendi görüşlerimizi de katıyoruz. E, çünkü duru görü dediğimiz bir olay var. Ama onun haricinde genel anlamda kartların söylemediği bir şeyi asla size söylemiyoruz. Çünkü bu zaten özellikle video yapıyorsak yanlış olur. Hepinize seslenmem gerekiyor. Hepinize bir şeyler ifade etmem gerekiyor. Bu noktada arkadaşlar gerçekten öğüt vermeye çalışmıyorum ya da size motive etmeye çalışmıyorum anlamsız şekilde. Tamamen kartlarımızın anlamları bunlar. E, neymiş? İşte elimizdekine sahip çıkacağız ve elimizdekini en güzel şekilde idare etmemiz gerekiyor. Burada çok güzel paralar, eğitimle alakalı, kariyerle alakalı fırsatlar kazanacağımızı söyledik. Zaman zaman kaybettiğimiz şeyler de olacak. Belki parada kazanacağız, eğitimde kaybedeceğiz. Aşkta kazanacağız, parada kaybedeceğiz. Parada kazanacağız, aşkta kaybedeceğiz. Her şey olabilir ama diyor ki sen neyi de kazandıysan onunla alakalı bir kendini garantile ki bir sonraki zamanlarda da artık onun için uğraşırsın. Aşkta kaybettiysen aşka uğraşırsın. Parada kaybettiysen ona uğraşırsın. Çünkü şu an yani kaybettiğin kadar bir şeyleri kaybederken bir şeyleri de kazanıyoruz. Kazandığımız şeyleri de korumalıyız. Kaybettiğimiz şeyleri üzülürken kazandığımız şeyleri de kaybedebiliriz. Bu konuyla alakalı dikkatli olalım arkadaşlar. Ay kartımız biraz olumsuzlukları üzerimize çektiğimizi gösteriyor aslında. Etrafımızda bize görüş bildiren ama sert bir şekilde görüş bildiren bazı insanlar olabilir. Bu insanların bize verdiği öğütler, bize verdiği e, fikirler bizim için çok fazla etkili olmuyor gibi, sizin için daha doğrusu. Bunun sebeplerinden bir tanesi de karşı taraf tatlı dille konuşmuyor sanırım. Ondan kaynaklı biraz gerginsiniz. Etrafınızdaki insanların sizi kötü bir dille yorumlamasından dolayı e, korkuyor olabilirsiniz. Bu belki patronunuz, belki öğretmeniniz, belki eşiniz, sevgiliniz, nişanlınız Belki hoşlandığınız kişi olabilir, belki ailenizden birisi olabilir, bir dostunuz, akrabanız olabilir. Kim olduğunun önemi yok. Etrafınızdaki insanlar sizi sert bir dille eleştirdiğinde karşı tarafa zaten bu benim hayatım. Evet hani iyiliğimi düşünüyorsun belki ama sen bu şekilde beni eleştirdiğin zaman e, beni daha da kötü bir duruma sokuyorsun. Beni psikolojik olarak geriyorsun ve bu da benim hayatımı kötü yönde etkiliyor diye onlara açıkça söylemekten çekinmeyin arkadaşlar. Çünkü bu yol sizin yolunuz ve mutlaka kendinizi düşünmelisiniz ve kendinizi düşünüyorsanız da e, ne işten, ne eğitimden, ne kariyerden, ne aşktan gelecek zararları kabul edin ne de bir başka yerden gelecek kötü, olumsuz e, ve sizi üzecek eleştirileri kabul edin. Sadece gerçekten yapıcı olmak isteyen ve sizi, e, sizi düşünen insanlardan evet tavsiyeler mutlaka ki almalısınız. Özellikle bu yolda sizi gerçekten güzel eğitecek bir hoca, e, hoca derken gerçek hocadan bahsetmiyorum tabii de. E, yani böyle düşüncesine güvendiğiniz insanlar sizlere gerçekten destek olacaktır. Düşünceleriyle sizi güzel yönlendiren veya işte gerçekten ciddi anlamda tavsiyeler veren insanlardan ziyade dedikodu niyetinde olan ya bak bunda da başarısız oldun zaten hep başarısızsın şu bu bu yönde kötü yorumlardan bahsediyorum. Kimse size bak bu yoldan daha güzel para kazanırsın diye kötü tavsiye vermez ya da işte bu kişiyi unut galiba olamayacak diye kötü tavsiye vermez size. Size der ki sen zaten hep başarısızdın. Size bunu derse, böyle bir imada bulunursa o kişiyi yani sanki yokmuş gibi davranın. Duymayın. Çünkü buna ihtiyacınız yok. Etrafınızdaki insanlar sözleriyle sizi zehirleyemeyecek arkadaşlar. Böyle umarım faydalı olmuştur. Umarım güzel olmuştur arkadaşlar. Ee, büyük oranda öğüt verdiğimiz, e, kazanç elde edeceğimiz ama kazançlarımızı gerçekten elde edip mutlu olmak istiyorsak da geçmişi bırakmamızı söyleyen bir faldı. Geçmişi bıraktığımız, etrafımızdaki zararlı insanlardan uzaklaştığımız, kendimize güvendiğimiz ve her zaman verimli olmaya çalıştığımız sürece e, hayatımızda yaşayacağımız hiçbir kötü olay yok. Her şey gayet güzel görünüyor. Sadece artık birazcık bardağın dolu tarafından görme zamanı geldi. Daha olumlu düşünme zamanı geldi. Bu sizin için çok çok daha hayırlı olacak arkadaşlar. Zaten burada büyük zenginliklere ulaşacağınızı söyledik. Bu zenginlik aşkta da zenginliktir. Parada da, eğitimde de, kariyerde de. Ama burası biraz daha şu anki durumunuzdan ve geçmişinizden bahsetti bana. Geçmişinizde yaşadığınız belli başlı sorunların sizin aslında güzel günlerinizi bile nasıl mahvettiğinizi ve hatta bazı insanların sözleriyle sizi incittiğini gösterdi. Ee, bu kişiler belki geçmişteki kişilerdi. Şu an öyle kişiler olmayabilir. Her ne olursa olsun arkadaşlar, bu insanlar geçmişteyse de şimdiyse de ya da gelecekte olursa da öyle insanları duymayacağız. Çünkü e, biz sadece bizim yanımızda olan, kötü günümüzde de bizi destekleyen insanlarla olmalıyız. E, çünkü en doğrusu budur biliyorsunuz ki. Böyle umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Beğenen, abone olan ve yorum yapan herkesin gönlündeki e, istekleri, dilekleri inşallah gerçek olsun diyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.